11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayının ikinci gününde iftar sonrasında öğretmen evi önünden canlı yayın gerçekleştirerek vatandaşların düşüncelerini aktardık.
Öyle değil mi?
Akşam iftarımızı açık. Daha camiye gitmedik. Çocuklar istedi, buraya geldik.
Buraya geldiniz.
He.
Nasıl vakit geçiyor efendim? Evde 17 saatlik bir oruç süreci geçiriyoruz.
Yemek hazırlıyoruz, evin işlerini görüyoruz.
Evet.
Ondan sonra zaman geçiyor.
Zaten havalar sıcak, dışarı çıkamıyoruz.
Evet.
Akşam serin çöktü ve bir de çocuklardan çıktık bir dolanalım bile. Ne bileyim yani bile serinde biraz gezelim yani.
İftar sonrasında serin havanın tadını çıkartıyorsun.
İftar sonrası. Evet.
Malum 17 saat biraz sıcak geçiyor öğlen saatlerinde.
Doğru söylüyorsun. Zaten dışarı çıktığımız zaman müthiş bir sıcak var.
Ramazan vallahi şimdilik iyi geçiyor. Çok şükür. Biraz zorluyor ama vallahi bugün tutmadık.
Oruç tutabiliyor musunuz? Bugün tutmadın. Evet. Tutan var mı aranızda?
Abi ben tuttum ya, ben full 30 gün orucumu tutuyorum abi.
Ne güzel. Allah kabul etsin diyelim oruçta. Nasıl geçti peki?
Amin abi.
Yani havalar biraz sıcak.
Sıcak abi ama eski Ramazan yok yani ya. Eski Ramazan yani gördüğüme kadar şimdiye kadar yok.
Ne eksik efendim? Ne olsun? Mesela ne yapılsaydı o eski Ramazanlar gibi?
Mesela ailelerin bir araya toplanıp sohbet edilmesi, beraber yemek yenilmesi, yani güzel sohbet ortamı olacak.
Sahura kadar oturuyorlardı değil mi?
He, muhabbet ediyorlardı.
Havaların sıcak olmasına rağmen Ramazan'ın çok güzel geçtiğini ifade eden vatandaşlar iftar sonrası kendilerini dışarı attıklarını söyledi.
Neler yapıyorsunuz efendim?
Geçen seneye göre bu sene daha iyi.
Niye efendim? Bir neden?
Şu ortam. Geçen sene ben TEDAŞ'çıyım. Buradaki çektiğimiz sıkıntı had safhadaydı.
Her akşam elektrikler kesildi.
Belediyemizin çok güzel bir çalışması bu. Burayı bu şekil yani soyutlaması, kendi ortamına, kendi doğal yapısına bırakması çok iyi oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Onun dışında nasıl gidiyor Ramazan?
İl dışından geldim.
Nereden geldiniz efendim?
Niğde'den geldim.
Niğde'den. Çok güzel bir yerden gelmişsiniz.
Evet. Evet.
Çok da güzel bir yere geldiniz.
Ya memleketimiz tabii. Yani uzun zaman oldu. Yani çocukluğumu hatırladım. Yani Ramazan uzun zamandır Ramazan'ı dışarıda yaşadığımız için, geçirdiğimiz için Elazığ'da farklı bir manevi ortam var yani. Bunu hissedebiliyorsunuz.
Evet.
Batı biraz daha farklı. Bizim kültürümüzden daha farklı. Ama tabii Elazığ daha güzel, huzurlu bir şehir. Güzel.
Evet.
Manevi şey var. Harput'a çıktık mesela. Harput'taki büyük zatları ziyaret ettik.
Vallahi memleketimize, bütün İslam coğrafyasına hayırlı olmasını diliyorum. Bu mübarek ayın vesilesiyle Orta Doğu kanın durmasını temenni ediyoruz. Özellikle Kerkük Türkmenlerine yapılan zulmün durmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Çünkü bizim soydaşlarımız onlar, din kardeşlerimiz onlar. Bütün Türkiye'den onlara dua edilmesini istiyorum.
Gördüğümüz kadarıyla yani halkımız cıvıl cıvıl iftardan sonra dışarıda. Güzel bir duygu. Memleketimize yakışan şeyler.
Vallahi her seneki gibi yine aynı güzel bir şekilde devam ediyor.
Aynı güzel mi kötü mü acaba her seneki gibi?
Yok çok güzel, yok bayağı iyi. Bu sene sıcaklar geldi diye belki dedik zor olur ama yok. Bu sene daha rahat geçiyor. Şu anlık güzel, evet.
Daha güzel.
Elazığ'da Ramazan güzel geçiyor. Aslında tam iftara yakın sakin oluyor. Daha sonradan gayet neşeleniyor her taraf.
Değil mi? Şöyle bakarsak canlı.
Güzel görünüyor kesinlikle.
Geçen yıl burada mıydınız?
Yok, <laughs> Ramazan'a denk gelmedi ilk defa.
İlk yıl. Ha, Ramazan'a denk gelmediniz.
Ha, evet, ilk defa Ramazan'a denk geldik.
Sizin bütleriniz falan varsa onlar da bitmiştir, gideceksiniz.
Bugün bitirdim.
Bugün mü bitirdiniz?
<laughs> Evet. Yarın inşallah gidiyoruz bana.
Yani ismi nedir annenizin?
Selam gönderiyorum. Yarın inşallah yanlarındayım. Annemin ismi Döne, ablam da Semiha. İzliyorlar şu anda. Onları çok öpüyorum, çok seviyorum. Özledim. 2 aydır da görmüyorum zaten. Yakın olmasına rağmen. <laughs>
Bir vatandaş ise havuzların çalışmamasından yana şikayetlerini dile getirdi. Vatandaşın şikayetinin ardından öğretmen evi önündeki havuzlar 5 dakika içerisinde tekrar açıldı.
Renksiz.
Neden efendim?
Geçen sene ne güzel renk vardı burada, Ramazan sokağı vardı. Ne fıskiyeler çalışıyor, çok renksiz. Hiç beğenmedik.
Efendim belediye başkanımızın sürprizleri var. İlerleyen günlerde güzel şeyler yapacak inşallah.
İnşallah, inşallah görürüz bakalım.
Peki. Rengarenk havuzlar burada, vatandaşlar da güzel görüntüler çıkartıyorlar. Az önce bir vatandaşımız, bir bayan arkadaşımız havuzlar çalışmıyor demişti. Ama havuzlar çalışıyor. Tabii ara ara durdurmak zorunda kalıyorlar havuzları. Biz yayına başladığımız sırada da havuzlar çalışıyordu. Çok güzel bir görüntü ve şimdi de havuzlar çalışmaya devam ediyor.
Canlı televizyon programı devam ederken Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ekibimizi telefonla arayarak vatandaşların bir noktada duyarlı olmasını istedi. Canlı yayında röportaj yaptığımız bir vatandaşın çekirdek yiyip kabuğunu yere attığını gören Başkan Mücahit Yanılmaz, televizyondan canlı yayınları takip ettiğini ve vatandaşların temizlik noktasında biraz daha duyarlı olmasını istedi. İşte Başkan Yanılmaz'ın dikkat çeken o görüntü ve sonrası.
Hava da biraz iyi gitmedi bu ara.
Evet.
Sıcaklık bugün biraz şeydi, yoğun olabilir ama ilk günden bir şey diyemeyiz hani.
İnşallah ilerleyen günler. Değil mi? Ama az kaldı, 28 gün kaldı efendim. Tabii Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Mücahit Yanılmaz. O da canlı yayınımızı takip ediyormuş. Kanal E ve Kanal Fırat'tan gerçekleştirmiş olduğumuz canlı yayınımızı takip ediyormuş. Ve o da direkt telefonla ulaşarak burada bir vatandaşımızla röportaj yaptığımız sırada vatandaşımız elinde çekirdek yiyormuş ve o çekirdeği yere attığını görmüş Sayın Başkanımız Mücahit Yanılmaz ve o da telefonla arayarak vatandaşların biraz daha duyarlı olmasını istemiş. Tabii başkanımızın sürprizlerinin olduğunu söyledik. Ramazan'la ilgili çok güzel projelerinin olduğunu dile getirdik ve Elazığ Belediye Başkanımız Mücahit Yanılmaz da İstekleri şu yönde: Elazığlı vatandaşların Elazığ'a sahip çıkmasını istiyor da. Tabii hep birlikte, bu sadece belediyeye düşen bir görev değil Elazığ'a sahip çıkmak. Elazığ valiliğine düşen bir görev değil, Elazığ milletvekillerine düşen bir görev değil. Elazığ'a asıl Elazığlıların sahip çıkması gerekiyor. Temizlik noktasında biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Elazığ Belediye Başkanımızın da isteği bu yönde. Canlı yayınımızı takip etmişler ve canlı yayın sırasında röportaj yaptığımız bir vatandaşın çekirdek yiyip o çekirdek kabuklarını yere attığını görmüş ve o vatandaşımıza uyarılarda bulundu.